Kıymetli dostlarımız, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Paskalya çöreği yapacağız. Paskalya günlerinde yapılan özel çörek. Malzemelerimizi vermek istiyorum. bir kilogram unumuz var. üç yüz gram toz şekerimiz, iki yumurtamız, otuz gram yaş mayamız, iki yüz elli gram miligram suyumuz, iki yüz gram margarinimiz ve bir çay bardağının dibinde bir parmak olacak kadar, e, sıvı yağ kullanacağız. Bazen bunun üretiminde, e, süt kullanılıyor. Fakat sütü her zaman bulma imkanınız olamayacağı için, e, isteyenler süt de kullanabilir ama ben bugüne kadar çok sütü tercih etmedim. Çünkü sütün vereceği yumuşaklığı sıvı yağ da aynı şekilde veriyor. Hep beraber sonucunu test ederek göreceğiz. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Öncelikle unumuza mayamızı katalım. Mayayı top halinde değil, böyle parçalayarak atarsak daha rahat hamurun işlenmesini sağlayacaktır. Ona dikkat edelim. Toz şekerimizi katalım. Yumurtalarımızı kıralım. Daha sonra bize iki yumurta sarısı daha gerekecek ve üzerine sürmemiz, aynı zamanda biraz da evimizde varsa badem, badem tozu da olabilir. Onu kullanacağız. Yoksa ceviz de olabilir. İsteğe bağlı olarak isterseniz bir şey de koymayabilirsiniz. O sizin tercihinize bağlı. Genelde biz burada satışa sunmamız için, müşterilerimiz için badem koymayı tercih ediyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Evet sevgili dostlar, hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunu şöyle bir toparlayıp bir on dakika kadar dinlendirmeye alıyoruz. Ve bir on dakika beklemesini. Değerli dostlarımız, şu anda hamurumuz dinlendi ve onu, e, eşit parçalara böleceğiz. Daha sonra şekil vereceğiz. Yumuşamışsa onu toparlamak için, daha rahat kesmek için. Şimdi şöyle On parça. Ortalama iki yüz on gram ağırlığında olursa çöreklerimiz standartlara birbirine yakın olmuş olur. Bu şekilde hazırladıktan sonra tekrar her pazımızı üç eşit parçaya böleceğiz. Böyle. Şimdi Paskalya çöreklerimize şekil verme aşamasına. Evet, gördüğünüz şekilde şekilleri verdikten sonra şimdi, e, kabarmalar için beklemeye alacağız. Şimdi üzerlerine yumurtayla hafif hafif süsleyeceğiz bu şekilde. Evet. Şu anda hazırlar. Şimdi üzerlerine böyle badem serpeceğiz. Azar azar, çok ürünü boğmadan. Evet, şu anda gördüğünüz gibi hazır. Üzerine dekoratifleri de koyduk. Şimdi fırınımıza alacağız. Paskalyalarımızı şu anda fırına yerleştirdik. Paskalyalarımız çıktı. Biraz beklettim ve içini de görelim diye kestim. Gördüğünüz gibi içi dışı her yeri çok güzel pişmiş. Herkese afiyet olsun.